Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
En sevdiğiniz serilerden bir tanesi olan lobi trolü videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar fark ettiyseniz kendi hesabımda değilim. Diyeceksiniz ki falan
Bu hesap nereden çıktı?
Falan filan dersin.
Cart curt çapur çupur falan Bitsin.
falan filan.
Bugün Bilal abinin hesabındayız. Biliyorsunuz Bilal abinin hesabında toplam 202 destansı var. Şöyle bakalım kaç tane destansı olduğuna. Nereden bakıyorduk lan? Destansı gösterişe bastığımızda toplamda 202 adet destansı giysisi olduğunu şuradan görebiliyorsunuz. Her neyse. Lobilere fakir bir şekilde girip zengin bir şekilde çıkacağız. Bu hesapta tek bir sıkıntımız var. Şimdi biliyorum hepiniz aslında birçoğunuz üzülecek. Şu suite full, tamam mı? Poseidon değil mi lan bunun ismi? Poseidon, doğru söylüyorum. Bende olmadığı için pek bilmiyorum.
Aynen aynen.
Poseidon full, Kuzgun'da full. Ama bilin bakalım ne eksik? Bizim yadigarımız yok. İlk göz ağrımız Firavun maalesef bu hesapta bulunmuyor.
Bıraktım mı sanıyorsun? Sıcak bir karşılama bekliyordum. Ne dediler sence? Sen tarih oldun.
Çünkü Firavun zamanında bu hesaba para yatırılmıyordu. Burada bir şey var, bir dakika. Anlayacağınız hesap bu şekilde.
Çok iyi, çok iyi.
Videoya geçmeden önce sizden ufak tefek ricalarım var. Videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdi 300 bin aboneye doğru gidiyoruz. 300 bin aboneye giden yolda yani ufak bir destek verseniz bizim için gayet yeterli olacaktır. Lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Fakir bir şekilde lobilere gireceğiz. Ondan önce hemen şu envanteri düzeltmek istiyorum. Poseidon, şuraya da bir tane kuzgun takalım. Aa, alta takılıymış o.
Yapacak bir şey yok.
Şöyle yapsak, buradan çıkartsak, hiç buraya girmesek. Ben direkt buradan seçsem daha mantıklı değil mi? Daha mantıklı. Bir dakika, hemen geliyorum.
A few moments later.
Dediğimiz olay tam olarak şu, hemen size ufak göstereyim eğer anlamayan varsa. Lobiye girdik diyelim, tamam mı? Buraya basıp yükleye gelene kadar şuradan takır tukur böyle seçmek daha mantıklı, hem daha güzel gözükür.
Allah Allah.
Yani şöyle hemen bir örnek veriyorum.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my
Anladınız mı? Aynen, mantık bu şekilde ilerliyor. Şimdi ya
Ağlayacağım ya.
gel de burayı 2 saat temizle ya. Bu hesabın iyi yanı da şu. Ben kendi hesabımda olmadığım için millet
Yani karnı cartürk diyemeyecek.
O yüzden kafamız rahat. Adem hazır mısın? Bak geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Oğlum burayı temizlemek cidden ölüm ya. Bir de video bitince burayı A'dan Z'ye diziyoruz ya. Şimdi böyle dizdim, bunu çıkart, bunu da çıkart. Bu dünyada fakir olmak da sıkıntı, zengin olmak da sıkıntı.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن الا
Şöyle gördüğünüz gibi hazır. A'dan Z'ye her şeyi hallettik. Şimdi diyeceğiniz ki arkadaşlar Tesla'nın olmasının sebebi reklam atmak zorundayız.
Arkada Tesla var.
Reklam atmazsam emülatör yazısı çıkıyor ya. Beni direkt odadan atıyorlar ya. Yani bu da bir taktik, anladınız mı? Yani artık odadan atılmamak için taktik yapıyor ya bu karın. Ve sen hala videoya like atmamışsın ya.
Sakin ol reis.
Beni cinlendirdiniz a**ına koyayım.
Dostlar hemen ilk lobimize girip hemen odadan atılalım. TikTokçu bir arkadaş.
Lafın ortasında odaya girdim arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Selamünaleyküm.
Miraç.
Buyur.
Rank kasıyoruz da yardım eder misin?
Rank mı kasıyorsunuz? Yardım mı edeyim?
Aynen. İsteğimi kabul etmen yok mu şimdi?
Reis hazır mısın? Hazır mısın? Bak hop. Dostlar hesap benim olmadığı için şimdi istekleri kabul edemem. Ya Sera ne isten ya? Ya arkadaşlar like istiyormuş ya.
Nasıl?
Kaç bin like istiyorsun?
30.000.
Oğlum maşallah var ya.
Adam öldü a**ına koyayım.
Abi bu geldiği zaman ben ban yedim sanıyorum.
Ban yemedin ya. Rahat ol, rahat ol, bendesin. Sakin ol.
Kendine miyim ben?
Zaza kendini bana bırak. Sal kendini bana.
Aldım.
Saldın mı? Oğlum öyle salmayacaksın.
Ya Allah belanı vermesin.
Hocam hazır mısın?
Hazır değilim.
Ben de tam emojiye basıyordum ya. Hazır mısın?
Değilim.
Ne zaman hazır olursun?
Çıkmaz ayın son çarşambası.
Anasını. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam kanka.
Hayırdır böyle turuncu turuncu? Parti falan mı var?
Olmasın mı?
Ben bu turuncu ekibe farklı bir şekilde katılabilir miyim?
Tabii ki de.
Biraz janti giyineceğim de ayıp olmaz inşallah. <laughs> İso aga sen de turuncu giy de ben de uydurayım bir şeyler. Geliyor, hazır mısın?
Firavunu giy de gel hadi kanka.
Ya Firavun deme işte.
hadi, Hadi. Hadi gözümüzü Kapattık hadi.
Allah belanı versin.
Hadi tamam.
Tamam geliyor.
Hadi. Hadi. Hadi gözümüzü kapattık hadi. Hadi tamam. Hadi. Hadi. Hadi tamam. Ha.
Ama Firavun yok.
Bütün şakasını yaptı şaka.
Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tamam abi.
Baba ne olmuş size ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bitsin.
Bir şey diyeceğim, bu gerçek estüdyolardan mi?
Yo.
Ha.
Yalan söyleme reis.
Evet aynen.
Kanki ben bugün senin hesabına bakmıştım biliyor musun, popülerlikte falan.
Uçak atan kimdi en son?
Bilmiyorum, göremedim. Geçti gitti bir anda. Açsana bir popülerliğini.
Aa onu hayır yapamam.
Ben yapamam.
1.6 milyon popülerliğim vardı sanırım. Bugün öyle bir şey gördüm.
1.6 milyon popülerlik mi? Öyle bir şey olamaz.
Sensin mal. Niye bana mal diyorsun? Terbiyesiz.
Utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar?
Açtım, öyle bir şey olamaz. Sen yanlış görüyorsun. 5 milyon 200 bin nasıl yani 1.6?
Özür dilerim.
Arada 5 katı fark var ya, 5 katı ya.
Ben alındım onu.
Neyi ya?
Ben gidiyorum ya.
Adamın 5 milyonu var, sen diyorsun 1.6 milyon.
Vallahi hocam çok ayıp ya.
Pardon pardon pardon, ben Adanalı'nınkine bakmışım, pardon. <laughs> Adanalı'nın şeyine bak.
Adanalı mı? Şerefsiz sen nereden He, Adanalı zaten kızların peşinde koşan bir tip ya.
Lan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Biz öyle değiliz ama.
Hadi oğlum bir siktir.
Ben çok alındım demin. Niye sen bana bağırdın?
Ben bağırmadım ki ama sen daha demin 1.6 dedin, arada 5 katı fark vardı yani.
Yanlış söylemiş olabilirim yani. Ama tamam özür dilerim.
Yani.
Tamam ben de tamam.
Hala bağırıyorsun.
Hayır bağırmıyorum sesim.
Lan bağırmıyor.
Bağırıyorsunuz mu? Aa, oh my god.
Emülatör müsün?
Oh, oh my god.
Peki sen Carl'ı tanıyor musun?
Ha, şerefsiz olan.
Hayır.
Ne olan?
Şerefsiz olan.
Kızar mı? Azra. Azra gel buraya. Tamam. Azra ne yaparsın? Azra. Bir daha lobi troll yapmayacağım. <laughs> Adem şimdi ben sana bir şey göstereceğim, kızmayacaksın ama. Bu tarafı kırıldı diye bantladık ya. Bak. Bak. Ama vallahi bu sefer ben kırmadım. Yani ben kırdıysam da hatırlamıyorum.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Bu kadar devamı yok.
<laughs> Sen emülatör müsün arkadaşım?
Evet abla. Çıkayım mı?
Emülatör oynamıyorduk. Ben mobil oynuyorduk.
Ha mobil. Tamam abla ben çıkayım ya.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Vallahi adam gibi adam ya. En azından şey demedi. Demedi şükür. Böyle ablalarımıza can kurban. Saygılı saygılı vallahi bak beyler.
Victor Reis.
Allah çarpsın. Bak Victor'um bir de emülatörüm. Yani başka bir suçum yok.
Bak tek suçun Victor olman.
Ya onu düzeltiriz. Sen yeter ki bunu iste. Hemen düzeltelim onu sana.
Hayır.
Yo onu düzeltiriz.
Oğlum bir dakika bir dakika.
Onu düzeltiriz.
Bir dakika Soykan abi bir dakika.
Welcome Village'ı düzeltmeni istiyorum.
Ne oluyor anasını satayım?
Kim abi?
Oğlum ben bunu.
Abi bak bu kesin Karıl bak Karıl.
Anasını nasıl tanıyorsun oğlum bu hesaptan da?
Tanıyorum ben seni. Tanıdım.
Ben de tanıyorum.
Ya yazıklar olsun beyler ya.
Twerk atıyordu.
İnsan girerken sesini değiştirir lan.
Niye sesimi değiştireyim ben gay miyim abi? <laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Abi twerk güzeldi ama bak onu beğendim.
Oğlum ben twerk atmadım ki.
Şeyde,
Ucundan gösterdik sadece. Niye hepiniz gülüyorsunuz? Sapık mısınız? Allah Allah. Tiplere bak.
Ama var ya bu arada bir şey değil mi? Hayatımda gördüğüm en güzel göt seninki bu arada.
Buna teşekkür mü etmem lazım?
Senin için Big Mac nöbeti bekliyorum. Senin
Kardeşim ben Feride miyim amına? Tövbe estağfurullah.
İzleyeceğim de şey diyeceğim sana.
Big Bang mi ne?
Bunu yayınlayacaksın ama. Söz ver.
Vallahi yayınlayacağız oğlum.
Diyeceğim şeyi yayınlayacağım. Ediyorum bak seni.
Tamam. Adam değiliz zaten. Tamam lan kabul.
Hayatımda gördüğüm en güzel göt seninki.
Ya bir siktir git oğlum, olur mu öyle şey?
Ya arkadaşlar benim götümden ne isten ya? Vallahi ayıp denen bir şey var. Götünüz olmasa
sıçamazsınız. Patlarsınız.
Ayda. Hocam bu ne ya? Herkese vermişler şu destansı gösterişi ya.
Sende de var.
O yüzden diyorum ya herkese vermişler. Ben anlamıyorum.
Sen ne öyle hesap yaptın ki?
Ben çaldım bu hesabı ya. Hani görmesinler diye.
Vay be. Yakışır mı?
Yakışır. Delikanlı adam her şeye yakışır.
Next.
Çocuk bir komut verdi. Fark ettin mi Adem? Next dedi. Devam dedi galiba. O yüzden... Oo, şifresini çözdüm. Selamun aleyküm. Yo.
Aleykümselam.
Baba ne olmuş lan size?
Ne olmuş?
Ba bayılmışsınız oğlum ya. Bak emoji basıyor bir de. Ba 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 tipe bak bak.
Lan oğlum sen illa Adanalı olduğunu kanıtlamak zorunda mısın?
Yo.
Neyin kafasını yaşıyorsun kardeş?
Niye kardeş hayırdır? Niye karnından konuşuyorsun?
Sen hangi mahallenin çocuğusun?
Seyhan.
Hangi mahalle dedim Seyhan demedim.
Ben de Ceyhan.
Aa, 1C sınıfından Ömer. Ya arkadaşlar yani
Bu kadar komik olmayın ya.
Ya Dilara bir şey diyeceğim.
Değil mi abi?
Ya daha demin lobiye girdim.
<laughs>
Dedi ki bana Seyhan dedim.
Nerede oturuyorsun?
Gelmiş bana
Ceyhan diyor ya.
Tamam de kanka, tamam de yani bir şey demem.
Ben de lobiden
Siktir olup gittim.
Agam yaş kaç?
Agam 21 olacağım inşallah.
Sen daha ufaksın.
Allah Rabbim ömür verir. Ya evet.
İnşallah inşallah. Ya kıyamam. Valla daha ufaksın. Alt üstü benden bir kaç yaş büyüksün? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tamam.
Sen kaç yaşındasın?
Abla ben daha bebeğim ya. Maalesef ben seneye oy kullanacağım biliyor musun?
<laughs> Oğlum dalga mı geçiyor lan gece gece benimle?
<laughs> Yok yok, Allah çarpsın bak seneye oy kullanacağım bak yemin ederim. Abla senin kardeşin var mı?
<laughs> Bir de
Dur önemli soruyu sormam lazım. Var var.
var. Aynen seninle eşit.
Yemin etsene inanmıyorum bu arada. <laughs> Çok samimiyetsiz geldi bana.
Allah çarpsın bak yemin ediyorum ki senin yaşında kız kardeşim var.
Nasıl ya? Ben onun instasını alayım.
Hı hı.
Bakın ben alıyorum kesinlikle.
Oldu canım. O bir de insasını vereceğim. Direkt kardeşim vereyim sizin nüfusa geçirin.
Vallahi hayır dersem orospu.
İyi lan hadi tamam. Söylüyorum babama.
Tamam lan git söyle babana. Kızım ne uğraşıyorsun, ben sana gösteririm al. Sen Fatma'ya getir. Gerisi bende. Sakin olsana sen.
Görünce beğenmeyeceğim belki. Manyak mısın sen ya?
Ya ben ya saçmalama ya, olur mu öyle şey? Yani istiyorum kardeşini.
Aa. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Senin abin var mı benim yaşımda? Yok.
19 yaşında, Allah çarpsın 19 yaşında.
Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Bir şey olmaz lan 2 yaştan, ne olacak?
Abin kaçlı? 2003'lü mü?
Üçlü evet.
Aa, olmaz. Ben 2001'liyim.
Olmaz mı? Kendisi editör.
Ha ya oha ciddi misin şu an? <laughs>
Ne oldu işte? Ne oldu?
Şaka ya vallahi şaka.
Ya neyse hadi ben de kaçayım bari.
Ne ne?
Arkadaşlar arada sırada böyle şeyler yapabiliyoruz maalesef.
Yapacak bir şey yok.
Dostlar videomuz buraya kadardı. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse bir tane like atıp kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Tamam abi.
Sen niye zıplıyorsun oraya? Ben seni şimdi yiyeyim mi? Ama sen burnumdan başlayacaksın. Ben de şu alttan başlayayım dur. Isır beni. Bir kere ısır. Kameraya selam ver bakayım.
Sikerim seni Yasin.
İşte bu. Aradığım kız bu. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.